Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Değerli dostlar, efsaneler efsanesi 133 sachs Dolmar. Şimdi motor uzun süre yatıyordu. Ateşlemesine bakacağız. Benzini büyük ihtimal yok, bakmadım. Zaten benzini alıp motor gelen motor yok bu aralar, biliyorsunuz. Her videoda motorlara benzin koyuyorum. Yok. Şimdi işimiz uzun da olabilir, kısa da olabilir. Motor bize neler gösterecek, ne yaptıracak belli değil. Ben şöyle tozun üstündeki tozunu temizlerken sizlere Dolmar'dan bildiğim kadarıyla bahsedeyim. Motorlu testere, ilk motorlu testere üreticisi Dolmar'dır arkadaşlar. Benim bildiğim o. Stil ile bunlar arkadaş diye biliyorum. Andreas Stil ile Emil Lerp diye bir iki araştırma da yaptım. Aklımda kaldıkça sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiklerimle harmanlayıp anlatıyorum. Bunlar iki arkadaş olduğunu bir yazıda okudum. İlk testereyi 1926 olması lazım. Andreas Stihl üretiyor. Stihl'in kurucusu. Aile şirketi bu arada Stihl. Stihl'in kurucusu ilk elektrik testeri üretiyor. Fakat bazı bilgilerde 40 kilogramın üstünde, bazı bilgilerde de 62 kilo ya da 64 kilo yanlış hatırlamıyorsam bir ağırlığı var. Yani tek kişinin kullanması mümkün değil. Motorlu testere denince benzinli değil arkadaşlar. Motorlu testere elektrikli, yani elektrik motorlu testere olarak geçiyor. Çok net bilgiler kolay kolay bulunmuyor bu konuda. Bulduğum ve aklımda kaldıkça anlatmaya çalışacağım. Bir kişi iki tarafından tutuyor, fotoğrafları var. Diğer kişi palanın diğer ucunda bir aparatı var. Yani boyu da çok büyük. Böyle bir testere üretmişler. Elektrikle çalışıyor. İki kişi kullanıyor. 1927, bir yıl sonra Emil Lerp, yani Dolmar'ın kurucusu, bunlar ikisi de mühendis arkadaşlar. Kurucusu ne yapıyor? Tek kişinin kullanabileceği bir motorlu testere, yani benzinli testere üretiyor. Eğer isterseniz bunlarla ilgili güzel bilgiler yapıp, güzel bir video yapıp sizlere motorlu testerenin ve markaların tarihiyle alakalı video çekebilirim. Yalnız yüksek izleme istiyorum. Çünkü emek istiyor birazcık. Doğru bilgiler bulup doğru şekilde hazırlanmam lazım arkadaşlar. Yanlış bilgi vermek istemiyorum çünkü çok kişiye hitap edecek. O yüzden büyük beğeni, bu videoya büyük beğeni ve izleme gelirse onu da sizlere çekerim arkadaşlar. Çünkü emek ediyorsun, izlenmedikten sonra pek bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Neyse.
Bir yıl sonra Dolmar abimiz Emil Lerp ne yapıyor? Motorlu testere üretiyor. Dolmar'ın ismi de ürettiği motoru denediği Almanya'nın bir dağı var. O dağda motoru testereyi denediği için o dağın ismini motoruna veriyor. Dolmar ismi oradan geliyormuş arkadaşlar. Motorlu testerenin ismi bir dağın isminden alıyor. Daha sonra Stihl tabii ki durmuyor. O da bir yeni testere üretiyor. Tek kişinin çalıştırabileceği, yanlış hatırlamıyorsam, tek kişinin çalışabileceği hafif bir sınıf zannedersem bir motorlu testere üretiyor diye diye böyle geliyor arkadaşlar. Stihl'in, Andreas Stihl motorlu testerelerin babası diye selamlanırmış. Şu an da öyle zaten motorlu testere ve tırpan dediğimizde bu markaların en çok bilineni Stihl. Andreas Stihl sürekli geliştirerek kendini devam ediyor. Güzel motorlu testereler üretiyor. Sağlam piyasada nam yapmış. Bu sıfır serileri dediğimiz motorlu testerelere kadar geliyor ve ün yapıyor. Bu şekilde bir tarihi var arkadaşlar. Daha çok bilgiler var. Stihl, Andreas Stihl'in tarihi hakkında çok bilgiler var. İlk patentini alıyorlar bu şekilde böyle devam ediyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla çok fazla kafa yormadan anlatmak istedim. İsterseniz güzel bilgiler yapıp güzel hazırlanıp sizlere video çekebilirim. Dolmar gerçekten güzel motorları var. Fakat bu motorun genel olarak tek problemi ağır olması. Çok ağırlardır. Yani öyle kullanması kolay değil. Yani birçok modele göre iyi. Deposu temiz gözüküyor. Depo filtresi iyi gözüküyor. Bir daha bakmak istiyorum. Evet, iyi. Hortumu da iyi. İçinde benzin bekletilmeden konulmuş. Müşterimiz en son yaptırdığını öyle uzun süre yattığını söyledi motorun. Murat abinin benzini bu arada bu da. Bana bıraktı sağ olsun. Adam cüzdanı unutmuş, istasyonda bekliyor. Benzini de bana bıraktı sağ olsun. Böyle denk geldi mi koyuyoruz. Şimdi buna ne yapacağız? Uzun süre yatmış motorda en basit, en kısa yolu nasıl çalıştırırız? Benzin damlatarak çekeceğiz arkadaşlar. Jikle de uzun süre kol çektirir. Güçlü kompresörü var. Eğer bir hata varsa zaten benzin döktüğünde devamını getirmez. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Karbüratörünü söküp bakmamız gerekiyor. Şöyle hava filtresini de alalım. Şimdi bujisine bakalım. Ateşleme var mı? Önemli olanlardan biri bu. Ateşleme yoksa çekmenin bir anlamı yok zaten. Şöyle bujiye bakalım.
Ateşleme var. <coughs> Hem de güçlü güçlü ateşliyor. Bir güzel bir temizleyeyim bunu, öyle takayım. Motor güçlü arkadaşlar. Motoru gücüne diyecek bir şey yok. Dediğim gibi ağır olması. Yani plastik aksam motorda yok. Üst kaporta dahi metal arkadaşlar. Alüminyum. Sert alüminyum. Şu zincir yerinde yağ koyalım da sıkmasın kendini. Biraz da zincir gergin. Ona da bakalım. Burası da pislik dolu yapışmış zaten. Birazcık benzin mi damlatsak? Azıcık yağ koyalım ona da. Yağ da kalmadı. İki zamanlı yağ koyuyoruz mecbur. Biraz yağ var, yağ ekleyelim ona. Bunda büyük iş yapacağım. Küçük işe gelmez. İnsanı yorar. Az da böyle benzinle seyreltiyorum onu. Ne olur ne olmaz. Tıkanıklık varsa rahat rahat yağlasın. Zincirini birazcık gevşetelim arkadaşlar. Zincir çok gergin. Hatta sökelim de bilemiş oluruz. İki iş birden yapmayalım. Motorda plastik bir şey yok ya. Hava filtresi bir tek plastik. Geri kalan önemli bütün parçalar metal. O yüzden ağır. Ağırlığı oradan geliyor arkadaşlar. Hava saplamayla bile 17 ile sökülüyor. Hem yağlamasına bakarız bir tarafta. Şimdi gelelim. Benzin döküp çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle yatıralım. Gitsin. Hadi bismillah. Bir daha aldıralım. Alacak, çalışacak gibi gözüküyor. Tam gaz vererek benzin döküyorum.
Uyandı, uyandı. Rölantiyi nasıl sayıyor görüyor musun? Sonuna kadar düşürdü. Vay be. İşte motor bu. Arkadaşlar sonuna kadar düşürüyorum rölantiyi. Sırf sesini duyun diye benim de çok hoşuma gidiyor. Tan ta tan ta tan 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 ta tan ta tan çalışmayı görüyorsunuz mu? Java motosiklet gibi vallahi. Az yükselttim bakayım alacak mı? Egzozu tıkıyorum. Kaçak var mı yerde ona bakıyorum. Ateş ediyor.
Arkadaşlar 5 saniye sizden rica ediyorum, duman çıksın. Çok duman oldu içeri. Görüyorsunuz mu nasıl çalışıyor? Tan tan tatan ateş ediyor resmen. Denge bu işte arkadaşlar. Karbüratör bu. Abimizi tebrik ediyorum. İçinde benzin bırakmadığı için motorun hiçbir karbüratör aksamına zarar vermemiş. Şöyle elimi kapatıp benzini bol çektiriyorum. Diyaframlar, iğneler böyle şakır şakır çalışsın, rahatlasın diye. Varsa bir problemi atsın diye arkadaşlar. O yüzden elimi böyle kapatıyorum. Yani jikle yaptırıyorum elimle. Ama tek problemi yağlama yok. Şimdi ne yapacağız? Bir depoya, yağ deposuna bakalım. Yağlama olsaydı çok iyi olacaktı. Aslında yağda şöyle önce bir bakayım pompa hareket yapıyor mu? Yapmıyorsa pompa aksamına bakmak zorunda kalacağım. Keşke orada olsaydı da. Biraz boğuyor ya. Yağlama yok. Pompa hareket yok. İşte o biraz sıkıntı. Sökeceğiz. Pompa tarafına bakacağız arkadaşlar. Tıkanıklık da olabilir. Kanal tarafında. Hastayım çalışmalarına vallahi. Şu rulman yapısını görüyorsunuz mu? İçinde bir burç daha var. Burç da büyütülmüş. Ya sonradan yapılmış ya böyle büyük ihtimal. İşte bunların burayı sökmek Büyük mesele. Kırılır diye korkuyorum vallahi. Metal yorgunluğu çok olur eski motorlarda. İşte debriyajı sökmek için aparatı lazım. Bunu bir şekilde sökmeye çalışacağım arkadaşlar. Oralara vida atıp söküyorum. Şimdilik ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Söktükten sonra sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar dolmarımız hazır. Fakat yağlama pompa arızalı olduğu için yağlamasını yapamadık. Parçası da yok. Araştırmamız lazım parçasını. Temizledim ama ne yaptıysam yağlaması olmadı arkadaşlar. Deposuna kadar her yerine baktım. Pompa yağlamıyor. Ne yapacak şimdi müşterimiz bunu? Çok sık kullanmıyormuş zaten. Arada büyük ağaç olduğunda bu devi kullandığını söyledi. Yağdanlık ya da farklı bir şey fırçayla önce biraz kamayı palaya yağlaması lazım zinciri. Sonra ağacını kestikten sonra tekrar yağlaması lazım. Çok büyük ağaç kesmemesi lazım. Bu da keseceğini tahmin etmiyorum zaten. Sıkışabilir. Zincir biraz bol kullanabilir. Aklınızda da olsun böyle. Eğer işte dağda bayırda işiniz böyle yağlama yüzünden yarım kaldıysa bir bidon yapıp varsa elinizde imkanlarınız olsun delip böyle birazcık yağ sıkabilirsiniz. Hafif de sulandırırsınız. Maksat zincirin sıkışmaması, motorda zorlanmaması. Bu motoru kolay kolay zorlamaz ama palada sıkıntılar yapabilir. Elmas pala bu. Dağıtmasa da sıkabilir arkadaşlar. Elmas özelliğini kısabilir. Çalıştıralım. Son son diyelim. Ben de yağlayıp ayarını yapıp teslim edeceğim.
Olay bu kadar arkadaşlar. Motor zaten sağlamdı. Çok bir şey yapmadık motorunu. Ayar mayar yaptık işte. Üstüne falan baktık. Filtresi iyi. Dediğim gibi böyle yağ sıkıp kullanacak artık. Pompa bulana kadar olsaydı keşke dört dörtlük olacaktı. Gerçekten bir canavar. Çok aşırı titreşim var arkadaşlar. O yüzden tornavidayı bile zor tutturuyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.